Plaj çoğumuzun özellikle güneşli bir günde rahatlamaya gittiği yerdir. Burası sorunların ve endişelerin ulaşamadığı bir yer olmalıdır. Ancak bazen işler bu şekilde gitmez. Beklenmedik şeyler her yerde yaşanabilir. Buna plajlar da dahil. Plajlarda yaşanan bu on an filme alınmasaydı bunların gerçekleştiğine asla inanmazdınız. Yavru Yunus'u kurtaran adam. Haziran iki bin on üçte Namibya'da bulunan bir sahilde cesur ve pratik zekalı bir adam yavru bir Yunus'un hayatını kurtardı. Tur rehberi Nout Dreyer bir sabah turundan dönerken zavallı Yunus'u fark etti. Hiç tereddüt etmeden küçük erkek Yunus'un iyi olup olmadığına baktı ve dikkatlice okyanusa geri götürdü. Yunus suya tekrar kavuşup yüzerek uzaklaşırken olay kameralara işte böyle yansıdı. Görünce insanın içini ısıtan görüntüler adamın sahibi olduğu Pelican Point şirketinin Facebook sayfasına yüklendi ve sosyal medyada hızla yayıldı. yirmi dört saatten az bir sürede üç milyon kez izlendi. Dreyer olay sırasında genç Yunus'un sağa çıkıp çıkmayacağına emin değilmiş ancak suya girer girmez içgüdüleri kontrolü ele geçirmiş ve Yunus kurşun gibi fırlamış. Bu hikayenin sonu pozitif bitse de balina ve Yunus koruyucuları bu şekilde yardım etmenin tehlikeli olabileceğini söylüyor. Yine de bu seferliğine her şey yolunda gitti ve Dreyer sayesinde küçük Yunus doğal habitatında sağ salim yüzmeye devam ediyor. Sörfçüleri korkutan balina. iki bin on yedi yazında bir grup sörfçü Kaliforniya'da bir sahilde sörf yaparken hayatlarının korkusunu yaşadılar. Günleri beklenmedik bir memelinin ziyaretiyle bölündü. Genç bir balina grubun yanına iyice yaklaşıp onları tamamen şaşkına çevirdi. Bu anlar Python Landas isimli o sıralar o bölge üzerinde drone uçuran biri tarafından yakalandı. Kamera balinanın sörfçülere yaklaştığı anları saniye saniyesine işte böyle kaydetti. Landas'ın anlattıklarına göre evinin yakınlarında suyu izlerken suda bir hareketlilik olduğunu gördü. Bu hareketliliğin balinanın fışkırttığı sudan kaynaklandığı anlaşıldı. Hemen drone'u yakalayan adam grubun yakınlarındaki balinayı kayıt altına aldı. Balinadan haberi olmayan sörfçülerden biri korkup kürek çekerek uzaklaşmaya başladı. Öylesine yüzmeye çıkmış olan balina sebep olduğu heyecanın farkına bile varmadan yoluna devam etti. Video YouTube'a yüklendi ve on beş Kasım iki bin on dokuzda yüz elli bin kez izlendi. Tekneye çarpan yıldırım. Bir elektrik fırtınası harika manzaralar sunar. Tabii güvenli bir uzaklıktan bakıyorsanız. Ancak bir tekne sahibi çok şanssızdı. Temmuz iki bin on dokuzda Massachusetts'te güvenli bir fırtına yaşandı. İnen yıldırımlardan biri Güney Boston'da bulunan teknelerden birine çarptığında o sırada oradan geçmekte olan biri tarafından kameraya alındı. Videoda yıldırımın tekneye çarptığını ve sonrasında patlama gibi bir şey olduktan sonra ortaya çıkan kıvılcımları görebilirsiniz. Sanki dört Temmuz havai fişek kutlamaları gibi görünüyor. Kıvılcımlar kısa süre içinde sönüyor. Neyse ki o sırada teknede hiç kimse yoktu ve yalnızca bir tekne hasar gördü.
İstatistiklere göre Amerika'da bir tekneye yıldırım çarpma ihtimali binde bir. Teknenin bulunduğu yer ve türü bu ihtimali arttırıp azaltabilir. Örneğin tekne Florida'da bulunuyorsa Idaho'daki teknelere nazaran yıldırım çarpma ihtimali daha yüksek. Tüm yıldırım olaylarının üçte biri Florida'da yaşanıyor. Yüzmeyi seven sevimli kedi. Biraz alışılmadık ama inanılmaz derecede sevimli kedi Nathan yüzmeye bayılıyor. Yüzmek için okyanusu tercih ediyor. Parlak gözlü, siyah ve oldukça sevimli kedi Ryan ve Melissa tarafından iki bin on yedide barınaktan alındı. Kedilerin suyu sevmediği yaygınca bilinen bir şeydir. Ancak Nathan diğer kedilerden farklı olmaya kararlıydı. İsmi bile sıra dışı. Nathan erkeklere verilen bir isimdir ancak bu dişi bir kedi. Çift oldukça aktif bir yaşam tarzına sahip ve kedilerinin de gelmek isteyeceğini düşündükleri için bir gün Nathan'ı yanlarında götürmüşler. Onlarla seve seve suya, sahile kedi her geçen gün suya biraz daha alışmış. Öyle ki bu alışılmadık kedi dalgalara bile nasıl karşı koyacağını öğrenmeye başlamış. Muhteşem kum sanatı. Profesyonel kum modelcisi Matt Long çok zeki bir sanatçı. Dünyayı dolaşarak kumdan kaleler yapan adam heykel başına yetmiş bin dolar kadar kazanıyor. Long, Rockefeller Plaza, Ringling Brothers ve Nickelodeon gibi yerlerle çalışmış. Sebebini görebiliyoruz. Long, peri masallarındaki gibi kaleler yapıyor ve detaylara müthiş önem veriyor. Bu şekilde geçimini sağlıyor. Çocukken kovalarla yaptığımız kulelerle alakası yok tabii. Bu heykeller tek kelimeyle muhteşem. En iyi işlerinden biri olan üç metrelik Masal Kalesi iki bin on üçte New York'ta görüntülendi. Büyüleyici heykel o kadar çok detayla doluydu ki kumdan kale yapma işini bambaşka bir boyuta taşıyordu. Kale yüksek ve karışık kulelerin kulenin etrafını çevreleyen merdivenler ve minik camlardan oluşuyor ve tamamen su ile kumdan yapılmış. Staten Adası'nda yaşayan adam yaklaşık yirmi sene önce çocuklarıyla tatildeyken ilk kalesini yapmış. Şimdi ise kumdan kale yapma yarışmalarında dünya şampiyonluğu için yarışıyor. Ancak işinin güzelliği geçici, zaman içinde dağılıp ardında yeni bir kalenin doğabileceği boş bir arazi bırakıyor. Bir anda ortaya çıkan timsah. Ocak iki bin on dokuzda Kuzey Kolombiya'da Tayrona Ulusal Doğal Parkı'nda güneşlenen ziyaretçiler sivri dişli bir canavar onlara doğru yüzmeye başladığında plaj havlularını ve güneş kremlerini bırakıp kaçtılar. Videoda bir grup adam timsahın varlığının habersiz bir şekilde sahilde dolanıyorlar. Tehlikeyi fark eder etmez adamlar timsahtan kaçıyor. Tabii hiçbiri timsahı atıştırmalık olarak istememiştir. İnsanlar için tehlikeli olabilse de bu timsah türünün diğer türler kadar agresif olmadığı söyleniyor. Bu türden timsahlardan on beş tanesi ulusal parkta yaşıyor. İçimiz rahatladı. Plaj severlere ayrıca kumsalın yalnızca insanlar için değil, Vahşi Doğa Parkı'nda bulunan canlılar için de olduğu hatırlatıldı.
Yani bu hayvanların civarda görülmesi yeni bir şey değildi. Kara timsahından ziyade tuzlu su timsahının her sene otuz kez saldırıda bulunduğu biliniyor. Uzmanlar en az yirmi metre mesafeli durulmasını ve onlara yakın yüzülmemesini tavsiye ediyor. Belki de havuza girmek daha güvenli bir seçenek olabilir. Devasa Lego Adam. Dünyanın pek çok plajında farklı eşyalar bulunmuştur ancak hiçbiri iki bin on dörtte Japonya'da bir sahilde bulunan Lego adam kadar ilgi çekici değil. Bu öyle alelade bir Lego da değil. Bunu gözden kaçırmak çok zordur. Bu Lego'nun boyu iki buçuk metre. Tokyo'nun güneyinde Kamakura'da bulunan Yuigahama plajındaki bir sörfçü tarafından fark edilen sarı plastik figürün üstünde mavi bir pantolon ve kırmızı bir tişört bulunuyordu. Tişörtün üzerinde senden daha gerçek değil yazıyordu. Bu yeterince tuhaf değilmiş gibi Hollanda, Brighton ve Florida plajlarında da başka figürler bulundu. Aynı figür mü yoksa bu Lego adamın arkadaşları mı oldukları belli değil. Muhtemelen bir reklam çalışması olan Lego adam, Leon Kerr isimli sanatçının yerel sanat festivallerine katılım gösterdiği yerlerde ortaya çıkıyor. Denize yüzen çıngıraklı yılan. Okyanus yeterince korkunç değilmiş gibi işte suyu seven yaratıklar listesine bir tanesini daha ekleyelim. iki bin on yedide paylaşılan bir videoda Kuzey Carolina sahillerinden birinde bir çıngıraklı yılan suya girmeye karar veriyor. Sam Corliss tarafından çekilen videoda kocaman bir çıngıraklı yılan başını su üstünde tutarak direkt olarak okyanusa doğru dalgaları dele dele yüzüyor. Corliss sahilde o sırada yalnız olduğundan bu sahneye bir tek o tanıklık etti ancak çektiği görüntüler sayesinde yalan söylemediğini biliyoruz. Çıngıraklı yılanın çevresinde karşı rahat tavırlar sergilediğini söylüyor. Kuş yuvasından sahile giden izler sürüldüğünde sürüngenin nereden geldiği ortaya çıktı. Ayrıca bu tarz bir olay daha önce Ocak iki bin on dokuzda yine yaşanmış. Balıkçı Ted Wilson balık tutarken çıngıraklı yılanı fark etti. Yılanın bir buçuk metrelik bir doğu elmas sırtlı çıngıraklı yılanı olduğunu söyledi. Bu Kuzey Amerika'da bulunan en büyük zehirli yılandır. Yılanın teknesine doğru yüzüşünü telefonuyla çekip Facebook'a yükledi. Görüntüler yüz elli binden fazla izlendi. Devasa uçurum çökmesi. Bir gün kumsalda gezerken etrafınızdaki uçurumların aniden üstünüze çullandığını düşünün. Birçok insanın vereceği tepki kaçmak olur. Ancak Brett Dames isimli bir adam orada durup uçurumun çöküşünü çekmeye karar verdi. altı aylık bir gözetleme araştırmasını tamamlamak üzere orada bulunuyordu. Sahil boyunca üç D tarama cihazlarıyla tarama yapan Dames doğru zamanda doğru yerdeydi. Dames binlerce tonluk kayaların düşüşünü izleyebildiği için kendini şanslı sayıyor. O sıralar bölgede yüksek miktarda yağmur yağıyordu. Dolayısıyla uçurumun çökmesinin altında yatan sebep bu olabilirdi. Halkı diğer uçurum kenarlarının da çok sağlam olabileceğine dair uyardılar. Denim videosu uçurumun büyük bir kısmının çöküş anını gösteriyor. Tepedeki parçalar aşağıdakileri iterek sahile kadar yuvarlanıyor. Bu süre sabah saat altı gibi başladı. Sahile düşen parçalar burada yürüyüş yapmayı imkansız hale getirdi.
Kadın. Şimdi sıra günün tuhaf hikayesinde. Ekranda gördüğünüz şey bir kadının korkunç, yılan benzeri bir yaratıktan kaçışının son anları. Arkadaşlarıyla birlikte sahilde eğlenmeye gelen Janine küçük bir botta suları keşfe çıktı. Bunun yerine arkadaşlarıyla birlikte sahilde kalıp voleybol oynasalarmış keşke. Arkadaşları teknede yemek yiyip içki içerken Janine yüzmek istedi ancak kısa süre sonra planladığından çok daha uzağa yüzdüğünü fark etti. Bir anda bu korkunç şeyle karşılaştı. Yaratığın onu görür görmez takip etmeye başladığını söylüyor. Korkudan kalbi küt küt atan zavallı Janine tekneye geri dönmek için elinden geldiğince hızlı yüzdü. Arkadaşlarının ona yardım edeceğini düşünüyordu. Ancak arkadaşları hem sarhoştu hem de kadının neden bu kadar korktuğunu anlamamıştı. Bu yüzden gülmeye başladılar ve hatta içlerinden biri kamera çıkardı. Kadın tekneye varır varmaz bu fotoğrafı çektiler. Kadın tekneye çıkar çıkmaz yılana benzer su canavarını kendileri de gördüler. Fotoğrafı çektikten hemen sonra canavarı fark eden arkadaşları hemen Janine'e yardım ettiler. Yorumlarda bu hikayeyle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.